Merhaba arkadaşlar, ben MEBGEM Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenlerinden İlayda Polat. Bugün sizinle Milli Edebiyat döneminin sanatçılarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Milli Edebiyat dönemi oluşumu, genel özellikleri ve kurucu sanatçılarından bahsetmiştik. Öncü sanatçılarından. Bunlar Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp'ti arkadaşlar. Bununla birlikte araştırmacı sanatçımız Fuat Köprülü'yü de vermiştik. Şimdi 5 Mehmet Emin Yurdakul'la devam ediyoruz gençler. Mehmet Emin milli şair, Türk şairi olarak bilinir. Milliyetçilik akımının ilk temsilcisidir. Arkadaşlar şu milli kavramları, milli şair ve milliyetçilik akımı önemlidir. Çünkü biz fikir akımlarından Türkçülük akımını Ziya Gökalp'le eşleştirmiştik. Milliyetçilik akımını ise Mehmet Emin Yurdakul'la eşleştireceğiz arkadaşlar. Fakat zihninizde şöyle bir şey oluşmasın. Milliyetçilik akımını benimsiyor, diğer fikir akımlarını benimsemiyor gibi. Hayır, bu sanatçılar milli edebiyatın içinde var olan sanatçılardı. Milli edebiyat zaten Türkçülük fikir akımı üzerine kurulmuş bir dönemdi arkadaşlar. O yüzden Mehmet Emin Yurdakul Türkçülük akımını benimseyip aynı zamanda milliyetçilik akımının bir temsilcisiymiş gençler. Türk sözcüğünün şiirde kullanan ilk sanatçıdır Mehmet Emin Yurdakul. Halk yaşamını ve unsurlarını sade bir dille anlatmıştır. Halk yaşamı ve unsurları zaten bu dönemde bir önceki videodan da hatırlayacak olursanız biz genellikle yurt sorunlarını, halkın günlük yaşantısını eserlerde konu ediniyordu arkadaşlar. Burada da aynı şekilde sanatçılar bu görüşle eser veriyorlar. Eserlerinde milli duygular, kahramanlık ögeleri hakimdir. Halk edebiyatı şiir biçimlerinde yenilikler yapmıştır ve hece ölçüsüyle yazmıştır. Hece ölçüsünü kullanmış arkadaşlar Mehmet Emin Yurdakul. Yunan Harbi sırasında yazdığı Cenge Giderken adlı şiiriyle ünlenmiştir. Cenge Giderken adlı şiiri önemlidir. Mehmet Emin'i üne kavuşturan şiirdir arkadaşlar. Şimdi eserlerine bakalım. Türkçe şiirler, Türk sazı, Ey Türk Uyan, Zafer Yolunda, Turan'a Doğru, Tan Sesleri, Ordunun Destanı, Cenge Giderken, bunlar Mehmet Emin Yurdakul'un şiir türünde yazmış olduğu eserleridir arkadaşlar.
Türk'ün Hukuku, Fazilet ve Asalet, Dante'ye, bunlar ise Mehmet Emin Yurdakul'un düz yazı türünde yazmış olduğu eserleridir. Şimdi bir diğer sanatçımız Hamdullah Suphi Tanrıöver. Hamdullah Suphi edebiyat dünyasına fecraatiyle girmiştir arkadaşlar. Ama burada vurgulamak istediğimiz bir şey vardır. Hamdullah Suphi İstiklal Marşı'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden okuyan sanatçıdır gençler, tamam mı? Bunu unutmayacağız. Eserlerine geliyoruz. Dağ Yolu söylev türünde bir eseridir. Güne Bakan makale türünde bir eseridir arkadaşlar. Bir diğer sanatçımız Reşat Nuri Güntekin. Reşat Nuri öğretmenlik ve müfettişlik yaptığı için Anadolu'yu gezmiştir arkadaşlar. Zaten bu dönemin mekanı İstanbul dışı Anadolu'ydu değil mi arkadaşlar? Eserlerinde sosyal konuları işlemiştir. Anadolu insanının psikolojisini, batıl inançlarını, eğitime muhtaçlığını, yanlış batılılaşmayı başarılı bir şekilde ele almıştır Reşat Nuri Güntekin. Yalın, içten bir konuşma diliyle yazmıştır. Yani sade bir dille eser vermiştir arkadaşlar. Eserlerine bakalım. Çalı Kuşu. Çalı Kuşu önemli bir romanıdır arkadaşlar. Akşam Tekkesi. Reşat Nuri roman yazmış. Eski Ahbap, Tanrı Misafiri, Boyunduruk. Bunlar ise Reşat Nuri'nin öykü türünde yazmış olduğu eseridir arkadaşlar. Eski Rüya, Yaprak Dökümü, Hançer tiyatro türünde yazmış olduğu eseridir ve bir de Anadolu Notları adında bir gezi yazısı vardır arkadaşlar. Sadece roman ya da öykü türünde eser vermemiş gördüğünüz gibi. Gezi yazısı türünde vermiş, tiyatro türünde de eser vermiş arkadaşlar. Şimdi geçelim. Bir diğer sanatçımız Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Yakup Kadri edebiyat dünyasına fecraatiyle girmiştir. İlk eserlerinde bireysel konuları işleyen sanatçı Kurtuluş Savaşı'ndan itibaren milli konuları işlemeye başlamıştır. Arkadaşlar bizim Milli Edebiyat Dönemi dediğimiz dönem 1911 ve 1923 yılları arasıydı. Ve bu dönemde görülen bir savaş var, Kurtuluş Savaşı. Yakup Kadri de Diğer başka sanatçılarımız da var. Eserlerini tek bir konuya bağlı kalmamışlardır. Ne yapmış? İlk eserlerini bireysel temalı yazmış. Fakat Kurtuluş Savaşı'ndan sonra ne yapmış? Artık eserlerinin konusu milli konulara dönmüştür arkadaşlar. Anadolu'yu ve Anadolu insanını gerçekçi bir bakış açısıyla ele almıştır. Zaten bu dönemde realizm, yani gözlemci. Olanı olduğu gibi yansıtıyor arkadaşlar. Nehir roman türünde romanlar yazmıştır. Dili ağır, teknik açıdan kusursuz, eserlerinde titiz bir üslup kullanmıştır Yakup Kadri. Bir süre Nev Yunanilik etkisinde de kalmıştır. Arkadaşlar Nev Yunanilik Milli Edebiyat döneminde bazı eğilimler, yönelimler olmuştur arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de Nev Yunaniliktir. İlerleyen zamanlarda biraz sonra size Nev Yunanilik'ten de bahsedeceğim arkadaşlar. Yakup Kadri bir süre Nev Yunaniliğin etkisinde kalmış. Eserlerine bakıyoruz. Kiralık Konak, Hep O Şarkı, Nur Baba, Bir Sürgün, Sodom ve Gomore, Hüküm Gecesi, Yaban, Yaban Kurtuluş Savaşı'nı konu olarak seçmiştir arkadaşlar Yakup Kadri bu romanında. Yani teması Kurtuluş Savaşı'dır. Bunlar roman türünde yazmış olduğu eserleridir arkadaşlar. Bir Serencam, Rahmet, Milli Savaş Hikayeleri, bunlar ise Yakup Kadri'nin hikaye türünde yazmış olduğu eserleridir. Zoraki Diplomat, Anamın Kitabı, Politikada 45 Yıl, bunlar ise anı türünde yazmış olduğu eserleridir. Sağanak, Nirvana, Veda, Mağara, bunlar Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun tiyatro türünde yazmış olduğu eserleridir arkadaşlar. Erenlerin Bağından ve Okun Ucundan mensur şiir türünde yazmıştır. Gördüğünüz üzere pek çok edebi türde hem roman hem hikaye hem anı, tiyatro ve mensur şiir örneklerini vermiştir Yakup Kadri. Şimdi bir diğer önemli sanatçımız Halide Edip Adıvar. Halide Edip İzmir'in işgali üzerine Sultanahmet Mitingi. Bu Halide Edip'i hatırlatan bir kavramdır. Sultanahmet Mitingi'nde yaptığı ateşli konuşma ile ünlüdür. Halide Edip Adıvar. İlk romanlarında kadın merkezli, Bireysel konuları işlemiştir. Bu romanlarda çocukluk anılarından ve aşktan beslenmiştir. Arkadaşlar şimdi burada duruyorum. Halide Edip Adıvar da Yakup Kadri gibi eserlerini bir tema üzerine yazmamış arkadaşlar. Eserlerinin belli konuları vardır. Mesela ilk romanlarını bireysel temalı yazmıştır. Kadın temalı romanları vardır. Ve sonraki romanlarında ise milli mücadeleyi ve Türkçülük konularını işlemiştir. Halide Edip Adıvar. Dili sadedir ancak üslubu özensizdir. Yine şöyle işaretledim arkadaşlar. Sade bir dilin vurgusunu yapmış yine. Realizm etkisinde yazmıştır. Realizm gözlemci, gerçekçi bakış açısı arkadaşlar. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir yer var. Kurtuluş Savaşı'nı konu alan ilk roman Ateşten Gömlek Halide Edip Adıvar tarafından yazılmıştır. Yani Ateşten Gömlek Kurtuluş Savaşı temalı ilk romandır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Eserlerine gelelim Halide Edip'in. Seviye Talip, Handan, Kalp Ağrısı bunlar kadın konulu romanlardır. Yani bu kitapların konusu kadındır arkadaşlar. Sinekli Bakkal, Tatarcık, Sonsuz Panayır, töre romanıdır. Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Yeni Turan bunlar Kurtuluş Savaşı romanlarıdır. Yalnız ben biraz önce Yakup Kadri'nin de Yaban romanının Kurtuluş Savaşı temalı olduğunu söylemiştim. Bunlar sınavda soru olarak gelebilir arkadaşlar. Dağa Çıkan Kurt, Harap Mabetler, Halide Edip'in hikaye türünde yazmış olduğu eseridir arkadaşlar. Kenan Çobanları, Maske ve Ruh, Halide Edip Adıvar'ın tiyatro türünde yazmış olduğu eserleridir. Türk'ün Ateşle İmtihanı, Mor Salkımlı Ev, anı türünde yazmış olduğu eseridir arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Bir sonraki sanatçımız Refik Halit Karay. Refik Halit yazın dünyasına fecraatiyle girmiştir. Realizm akımının etkisindedir. Eserlerinde toplumsal bozukluklara yer vermiştir. Sürgündeyken yazdığı eserlerde Anadolu'yu gerçekçi bir şekilde ele almıştır.
Sade, açık, pürüzsüz bir dili vardır. Kirpi takma adıyla mizahi yazılar kaleme almıştır. Arkadaşlar Refik Halit için Kirpi takma adı, bunu bileceğiz. Ve mizahi yazılar arkadaşlar genellikle mizahi yazılar sürgüne gönderilen sanatçılar. Refik Halit Karay sürgündeyken Anadolu'yu gerçekçi bir şekilde ele almıştır dedik. Çünkü bir dönem Malta'ya sürgün edilen sanatçıların arasındadır Refik Halit Karay. Eserlerine bakıyoruz arkadaşlar. İstanbul'un İç Yüzü, Çete, Sürgün, Bugünün Saraylısı, Kadınlar Tekkesi, Nilgün. Bunlar Refik Halit Karay'ın roman türünde yazmış olduğu eserleridir. Gurbet Hikayeleri, Memleket Hikayeleri. Bunlar ise Refik Halit Karay'ın öykü türünde yazmış olduğu eserleridir. Guguklu Saat, Kirpi'nin Dedikleri, Deli, Tanıdıklarım. Bunlar ise Refik Halit Karay'ın hiciv ve mizah türünde yazmış olduğu eserleridir arkadaşlar. Bir diğer sanatçımız Halide Nusret Zorlutuna. Halide Nusret, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenidir arkadaşlar. Şiirlerinde hece ölçüsünü kullanmıştır ve kadın duyarlılığı göze çarpar yazmış olduğu şiirlerde. Git Bahar adlı şiiriyle ünlüdür. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Eserlerine bakıyoruz. Yayla Türküsü, Yurdumun Dört Bucağı. Halide Nusret Zorlutuna'nın şiir türünde yazmış olduğu eserleridir arkadaşlar. Küller, Sisli Geceler, Aşk ve Zafer. Bunlar ise roman türünde yazmış olduğu eseridir. Bir Devrin Romanı, Benim Küçük Dostlarım, Halide Nusret'in anı türünde yazmış olduğu eseridir arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sanatçımız ise Rıza Tevfik Bölükbaşı. Rıza Tevfik felsefe şiir türünde eserler vermiş ve Feylesof Rıza, bunu unutmayacağız, gelebilir arkadaşlar. Biraz detay bir bilgi. Felsefeyle uğraştığı için Feylesof Rıza olarak tanınmıştır. Rıza Tevfik Bölükbaşı. Hece ölçüsüyle şiir yazmıştır ve bu önemlidir arkadaşlar. Serab-ı Ömrüm tek şiir kitabıdır. Bir diğer sanatçımız Yusuf Akçura. Yusuf Akçura Türkçülük akımının önemli temsilcilerindendir. Üç Tarzı Siyaset. Verebileceğim bir tane önemli eseri var. O da Üç Tarzı Siyaset adlı makalesi arkadaşlar.
Şimdi buraya kadar arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde, yani o dönemin etkisinde kalan, o dönemin zihniyetine uygun eserler veren sanatçıları gördük arkadaşlar. Tabi bir önceki videomuzdaki Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp ve Ali Canibi de unutmuyoruz. Şimdi biraz önce Nev Yunanilik'ten bahsetmiştik. Milli Edebiyat dönemindeki yönelim ve eğilimler vardı. Yani bu dönemin dışında belli gruplar varmış. Bunlardan biri Naviler, diğeri Nev Yunanilik. Şimdi Naviler Rübab dergisi etrafında toplanmışlardır. Naviler'de Rübab dergisini unutmayacağız arkadaşlar. Mevlana'yı ve Yunus Emre'yi örnek almışlardır. Onların şiirlerindeki içten söyleyiş, coşku ve mistik hava ögelerini şiire taşımak istemişlerdir. Etkili olamadıkları için dağılmışlardır. Arkadaşlar bunlar etkili olmamışlar, yani kısa sürede dağılmışlar. Fakat unutmamamız gereken bilgiler Rübab dergisi, Mevlana'yı ve Yunus Emre'yi örnek aldıkları arkadaşlar. Temsilcilerine bakalım. Halit Fahri, Selahattin Enis, Hakkı Tahsin, Orhan Seyfi, Yakup Salih, Hasan Sait. Bunlar Naviler eğiliminin, yani ben bunları grup diyeyim, Naviler grubunun temsilcileridir arkadaşlar. Bir diğer yönelim ise Nev Yunaniliktir. Nev Yunanilik eski Yunan edebiyatını örnek almışlardır. Akdeniz medeniyeti esas alınmıştır. Havza edebiyatı da denilmiştir. Evet, şöyle çizdim. Nev Yunaniliğin temsilcilerine bakalım arkadaşlar. Yahya Kemal, Salih Zeki Aktay ve Yakup Kadri'dir. Milli Edebiyat dönemindeki yönelimler bunlar arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz Milli Edebiyat dönemi bağımsız sanatçıları. Arkadaşlar bunlar sınavda soruluyor. Milli Edebiyat döneminde bir o döneme bağlı kalan sanatçılar var ve bir de bağımsızlığını koruyan, yani herhangi bir gruba dahil olmayan sanatçılar var. İşte bunlar Yahya Kemal Beyatlı ve Mehmet Akif Ersoy'dur. Biz Yahya Kemal Beyatlı ile başlıyoruz. Yahya Kemal eski edebiyat ile yeni edebiyatı birleştirerek şiirde kendine özgü yeni bir dünya kurmuştur. Yani eski ile yeniyi ne yapıyor? Birleştiriyor arkadaşlar.
Esrar mahlasını kullanan şair Ok adlı şiiri dışında tüm şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Yani Yahya Kemal genel olarak aruz ölçüsünü mü kullanmış? Sadece tek bir şiirini hece ölçüsüyle. O da Ok şiiridir arkadaşlar. Yalnız bu önemli bir bilgi. Ok şiiri hece ölçüsüyle yazılmış. Geriye kalan tüm şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır arkadaşlar. Biçim güzelliğine, ahenk unsurlarına ve musikiye önem vermiştir. Musikiye önem veriyor Yahya Kemal Beyatlı. Biçim güzelliğine, ahenk unsurlarına önem veriyor. Hayattayken hiçbir eseri yayımlanmamıştır. Aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulayan şairin dili mükemmeldir ve Yahya Kemal Beyatlı sanat için sanat anlayışını savunmuştur. Öz şiir anlayışıyla yazmıştır. Biz bir önceki Milli Edebiyat videomuzda öz şiir yani saf şiirden bahsetmiştik arkadaşlar ve bunun temsilcisiydi Yahya Kemal Beyatlı. Hatırlayacak olursak öz şiirin ilk cümlesinde amaç bir şey öğretmek değil, yani amaç didaktik bir bilgi vermek değil. Amaç neydi? Musikinin çağrıştırdığı imgeydi, değil mi? Yani sanat toplum içindir anlayışı yoktu burada. Bu anlayışta sanat sanat içindir anlayışı vardı. Önemli olan biçim güzelliğiydi. Bunu unutmuyoruz. Yahya Kemal'in dikkat ettiği şey biçim güzelliği ve musikiye önem veriyor. Türkçe'ye sevgisini Türkçem ağzımda annemin ak sütüdür diyerek anlatmıştır. Şimdi Yahya Kemal'in eserlerine bakıyoruz arkadaşlar. Kendi Gök Kubbemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla, Rübailer. Bunlar Yahya Kemal Beyatlı'nın şiir türünde yazmış olduğu eserleridir. Aziz İstanbul, Eğil Dağlar, Edebiyata Dair, Tarih Musahabeleri, Çocukluğum, Gençliğim ve Edebi Hatıralarım. Bunlar ise Yahya Kemal Beyatlı'nın düz yazı türünde yazmış olduğu eserleridir arkadaşlar. Şimdi bir diğer bağımsız sanatçımıza geçiyoruz. Bu sanatçımız Mehmet Akif Ersoy'dur. Mehmet Akif İstiklal Marşımızın yazarıdır. Şöyle dikkat diyoruz. İstiklal Marşımızın şairidir. Aruz ölçüsünü Türkçe'ye başarıyla uygulamıştır. Sanat toplum içindir anlayışıyla yazan şair eserlerinde toplum sorunlarını, aile meselelerini, sanatı, bilimi, eğitimi, ahlak ve din konularını işlemiştir. Arkadaşlar zaten biz Milli Edebiyat dönemindeki şiiri üçe ayırmıştık.
Ve bunlardan bir tanesi de halkın yaşamını ele alan şiirdi. Ve bunun da temsilcisi zaten Mehmet Akif Ersoy'du arkadaşlar. O yüzden Mehmet Akif sanat sanat içindir görüşünü benimsemiyor. Sanat toplum içindir. Eserlerinde yurt sorunlarına, kişilerin günlük yaşantılarına yer veriyor eserlerinde ve günlük konuşma dilini kullanıyordu. Ve geliyoruz İslamcılık görüşünü benimseyen şair Türkçülük hareketine karşı çıkmıştır. Evet, burası da önemlidir. Nasıl ki Mehmet Emin Yurdakul'u biz milliyetçilik dedik, Ziya Gökalp'i Türkçülük dedik. Mehmet Akif'i de İslamcılık görüşüyle bileceğiz arkadaşlar. Sadece aruz ölçüsünü kullanmıştır. Sanatı düşüncelerini yaymak ve halka ulaştırmak için bir araç olarak görmüştür arkadaşlar. Şimdi Mehmet Akif Ersoy'un eserlerine bakalım. Safahat bu 7 bölümden oluşan bir şiirdir gençler. Hasta, Küfe, Meyhane, Hasır, Seyfi Baba, Mahalle Kahvesi, Bülbül, bunlar Mehmet Akif Ersoy'un manzum hikaye türünde yazmış olduğu eserleridir. Çanakkale şehitlerine ise yapma destanıdır gençler. Şimdi arkadaşlar buraya kadar Milli Edebiyat döneminin sanatçılarını, yani Milli Edebiyat döneminde varlığını göstermiş sanatçıları ve Milli Edebiyat dönemindeki bazı eğilim yönelimleri gördük. Milli Edebiyat dönemindeki bağımsız sanatçıları gördük. Şimdi örnek soru hazırladım arkadaşlar. Soru çözüyoruz. İlk soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi milli edebiyat akımını belirleyen özelliklerden biri değildir? Burada milli edebiyatın, şöyle ilk videomuzdaki milli edebiyatın özelliklerini aklımıza getirelim arkadaşlar. Anlatımda gerçeklikten kaçınma. Şimdi Milli Edebiyat döneminde anlatımda gerçeklikten kaçınma yoktu. Zaten realizm, gerçekçi bir bakış açısıyla eserler veriliyordu, değil mi? Yani olanı olduğu gibi aktarıyordu. O halde ben buna yanlıştır diyeceğim. Çünkü gerçeklikten kaçınma yok. Olabildiğince gerçeği tüm çıplaklığıyla aksettiriyorlar milli edebiyatçılar. Bolu'ya bakıyoruz. Hece veznini kullanma. Hece vezni zaten tüm sanatçılarımız hece ölçüsüyle, yani geneli hece ölçüsüyle eserler veriyor arkadaşlar.
Halk edebiyatından yararlanma. Evet, hece vezni ve halk edebiyatı Milli Edebiyat döneminde vardır arkadaşlar. Memleket hayatını yansıtma. Zaten ulusal bir kimlik arayışı dememiş miydik biz Milli Edebiyat dönemi için? O halde memleket hayatını yansıtma da vardır. Dilde sadeleşmeye gitme. Sade bir dili üstüne basa basa söylemiştim. O halde ne diyoruz? Anlatımda gerçeklikten kaçınma yanlış cevaptır arkadaşlar. İkinci soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin'in ortak özelliğidir? Şimdi Adana'ya bakalım. Fecri Ati topluluğuna dahil olmaları. Gençler, Mehmet Emin, Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin bunlar milli edebiyattır değil mi? Bunlar Fecri Ati değildir. Bolu'ya geliyorum. Genç Kalemler Hareketi'nin başında bulunmaları. Genç Kalemler Hareketi'nde tekrar edelim, 1911 ve 23 yılları arasında Selanik'te ortaya çıkmıştı. Genç Kalemler Dergisi etrafında Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin, yani Genç Kalemler Hareketi'nin başında bulunan isim Mehmet Emin değil, Ali Canip olmalıydı. O halde bu da yanlıştır. Ceyhan'a geldim. Hem nesir hem de nazım alanında eser vermeleri. Yani bütün sanatçılar, burada gördüğünüz bütün sanatçılar hem nesir hem nazım alanında eser vermemiştir arkadaşlar. O halde Ceyhan şıkkı da yanlıştır. Denizli'ye geliyorum. Fikir adamı kişiliklerinin sanatçı kişiliklerinden güçlü olması. Buradaki gördüğünüz sanatçı kişilikleriyle ön plandadır. Fikir adamı kişilikleriyle değil. O halde yani güçlü olan yönleri sanatçı kişilikleri olacaktı arkadaşlar. Edirne'ye geliyorum. Türkçülük akımının öncüleri sayılmaları. Evet, yalnız ben şunu söylemiştim. Mehmet Emin Yurdakul milliyetçilik akımının öncüsüydü. Fakat milliyetçilik akımın öncüsü olması Türkçülüğü benimsemiyor anlamına gelmiyordu. Milli Edebiyat dönemini ait sanatçılardı. Yani Milli Edebiyat dönemini benimsemiş, Milli Edebiyat döneminin genel özelliklerine bağlı kalarak eser veren sanatçılardı bunlar. O halde Edirne şıkkımız doğru cevaptır.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıda verilenlerden hangisi getirilemez? Şimdi arkadaşlar üçüncü soruyu okuyorum. Memleket ve memleket gerçeklerini yansıtmayı amaçlayan Milli Edebiyat dönemi roman ve öyküsünün anlatımı büyük ölçüde gözlemci gerçekçiye dayanır. Bu dönemin ünlü yazarlarından biri, burada bir boşluğumuz var arkadaşlar, gerçeklik akımına bağlı kalmıştır. Şimdi ben burada Milli Edebiyat roman yazarlarından bahsediyorum. Şimdi baktığım zaman boş bırakılan yere hangisi getirilemez? Yani Milli Edebiyat döneminde roman türünde eser vermeyen sanatçıyı bulacağım arkadaşlar. Adana'da Reşat Nuri Güntekin Milli Edebiyat döneminde eser veren sanatçılarımızdandır. Refik Halit Karay Milli Edebiyat döneminde eser veren sanatçılarımızdandır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu bahsetmiştik, hem bireysel temalı hem Kurtuluş Savaşı'nı konu alan eserleri vardı. Denizli'de Memduh Şevket Esendal. Arkadaşlar nasıl ki biz Ömer Seyfettin'i Maupassant tarzı olay hikayesiyle biliyorsak, Memduh Şevket'i de Milli Edebiyat döneminde Çehov, yani durum hikayecisi olarak bileceğiz arkadaşlar. Edirne'ye bakıyoruz. Abdülhak Şinasi Hisar bu Cumhuriyet dönemindedir arkadaşlar. Milli Edebiyat dönemi değildir. O halde cevabımız Edirne. Arkadaşlar bugünlük buraya kadar Milli Edebiyat dönemini işledik, genel özelliklerini bitirdik, sanatçıları işledik, bağımsız sanatçıları üzerinde durduk. Lütfen evde kalın diyoruz, bol bol test çözün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.